Herkese merhaba. Bugün hayatımızı güzelleştiren bir smoothie yapacağız. Bugün nasılsın Doğukan?
İyi, birazcık uykulu, yorgun ama genel olarak iyi.
Bugün senin smoothie'ni yapıyoruz. Sen seçtin.
Evet, çok özel olarak taleplerde bulunmuştuk.
Dedi ki fizyolojik olmasın, psikolojik olsun dedi. Genel olarak da böyle biraz çok sakin bir insan ama böyle agresifleşiyorsun şimdi, dürüst olmak gerekiyor. Ben de agresifleşiyorum gerçi. Daha fazla da olabilir senden.
İnsanlar genel olarak agresifleşmeye meyilli çünkü bir kere İstanbul'da yaşıyoruz. Hani sürekli bir stres var, kornalar var, insanlar bağırışıyor, çağrışıyor. İş yoğunluğu derken ister istemez agresifleşiyorsun bence.
Çok haklısın. Evet.
Ama sanki bu içeceğimiz içecekle bunların hepsinden kurtulacakmışız gibi hissediyorum.
Şimdi tabii ki de hepsinden kurtulmayacağız ve zaten şöyle bir şey var. Düzenli olarak tüketmemiz gerekiyor her şeyi. İlk yaptığımız smoothie'de bunu söylemiştik. Hep bu böyle. Ne yersek yiyelim. Spor yaparken düzene ihtiyacımız var. İşe gidiyoruz. İşin zaten kendine ait bir düzeni var. Yani bunu hayatımızın böyle her gün bir parçasına eklersek tabii ki daha stressiz, daha ferah, daha odaklanmış, daha dinç, zinde bir şekilde günümüzü yaşayabiliriz. Bugün yapacağımız karışıma ben smoothie dedim. Seri bozulmasın diye, şimdi yalan olmasın. Ama bu birazcık daha böyle yumuşak, daha böyle sıvı bir karışım olacak. Ben sadece özelliklerine yoğunlaşarak hazırladığım bir şey oldu bu. Asıl renk verecek ana kaynağımız böğürtlen olacak. Bence renkli bir çalışma da oldu.
Yani birkaç tane renk eksik. Onun dışında her şey var gibi gözüküyor.
Sen mavi istiyorsun, anladım ben.
Ben maviyi çok seviyorum o yüzden.
Hani sarıydı?
Sarıyı da çok seviyorum.
Senin için ananas getirdim, limon getirdim, yeşil çay getirdim. Hepsi sarı işte.
Ama rengi sarı olmayacak bence.
Ya rengi sarı olmayacak. <laughs> Sarıyla hiçbir alakası olmayacak hem de. Olsun.
Ya maviyi de içecekte seviyorum. Normalde sarı en sevdiğim renk.
Mavi ne içiyorsun ki sen?
İşte hiçbir şey içemediğim için <laughs>
Tamam, okey. Mavi bir içecek yapacağız ama daha çok vaktimiz var bunun için. Birazcık daha böyle tanışalım, büyüyelim. Sizden de arz talep şeyleri olsun. Ondan sonra bir mavi içecek yapacağız. Güzel olacak. Özel olarak aldık zaten. Çok emek sarf ettim onu almak için malum. Hatırlıyorsundur.
zor bir dönemde arkadaş.
Evet. Evet, şimdi 50 gram kadar ananas kullanacağım. 50 gram kadar böğürtlen. Ortalama 15-20 gram kadar nane kullanacağım. Yani burada ortalama 25-30 yaprak kadar nanemiz var. Küçük bir parça limon koyacağım. Ve yeşil çayımız var. Hiçbir şey doğramadığım bir <laughs> video olacak. Çok heyecanlıyım o yüzden. Böğürtlenin mevsimi değil ama dondurulmuş böğürtlen kullanacağım. Çoğu markette de bulabilirsiniz zaten.
Böğürtlenin kendi mevsimi Mayıs ve Ağustos ayları aslında. O zamanlarda alıp dondurucunuza koyabilirsiniz. Ben öyle yapmıştım geçen yaz. Ananası da dondurdum bu arada. Çünkü ananası çok sık yemiyorum. Smoothie hazırladığım zamanlarda kullanıyorum. Ve bozuluyor. Çabucak bozuluyor bence ananas. O yüzden dilim dilim doğrayıp onu da dondurabilirsiniz. Dondurulmuş ananas görmedim ama büyük ihtimal vardır o da diye düşünüyorum.
Bir yerlerde vardır.
<laughs> Bir yerlerde vardır. Öyle bu şekilde. Nane çok güzel kokuyor bu arada. Mutluyum yine.
Gerçekten içmeden bu arada nane sakinleştiriyor. Yani böyle yatağın başucunda bir nane olsa yatmadan önce ve uyandıktan hemen sonra koklasan çok daha huzurlu ve rahat bir insan olabilirsin.
Evet. Evet, kesinlikle. Aynı şekilde limonumuzda da aynı özellik var. Limon da kokladığın zaman seni böyle sakinleştiriyor falan filan. Aynı zamanda üst solunum yollarına da böyle rahatlatan bir içecek olacak. Yani önümüz bahar, dedim ki gripleniriz, işte piknik yapmak isteriz, dışarı çok çıkıyoruz falan filan. Bunların da böyle etkilerini bir tık kırsın istedim. Aynı zamanda kilo vermeye de yardımcı. Çünkü vücudumuzda toksin tutmuyor ve antioksidan bir karışım oldu. Yani toksin tutmuyor derken tabii ki de arabalardan da toksin alıyoruz aslında. Yani soluduğumuz havadan da alıyoruz, yediğimiz şeylerden de alıyoruz. Zaten öyle. Yani yediğimiz şeyler genel olarak çok normal şeyler. Hep paketli gıdaya gidiyoruz. O yüzden de bu karışımlar çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü paketli gıdayı hemen marketten alıyoruz veya sipariş ediyoruz, evimize geliyor. Pıt pıt yiyoruz. Yani bunu hazırlamak zaten 5 dakika sürüyor. Hani bu kadar sağlıklı yaşayabilecekken bu kadar kendimize zulmetmemizin hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum. İlk önce ananaslarımı koyacağım. Bu bayağı soğuk olacak. Hem ananası dondurulmuş koyacağım, hem böğürtleni dondurulmuş koyacağım, hem de yeşilçay neredeyse yarım saat, bir saat bekledi yani demlendikten sonra. Sizin de tavsiyem soğuk tüketmeniz daha iyi oluyor. Aynı zamanda iş yerinde falan da böyle masanızın başına koyabilirsiniz. Hem kokusuyla işte insanların kötü laflarından kendinizi bir miktar arındırmış olursunuz. Hem de işte toksin tutmayız. 8 tane kadar böğürtlenim vardı. Ananas dondurulmuş dediğim gibi bilmiyorum ve sizin de büyük ihtimal normal bir ananas alacağınızı düşünüyorum. Yuvarlak bir dilimi ortalama 50 gram kadar geliyor. Ya da çok, yani biraz kalın keserseniz öyle geliyor. Bu benim kestiğim de öyleydi. 8-9 tane kadar böğürtlen koyacağım. Tek kişilik bir tariften bahsediyorum bu arada. Benim parmaklarım böyle. Çok çözülmüş böğürtlenim.
Bugün muz kullanmadık.
Bugün muz kullanmadık, evet. Çok seviyorsun biliyorum. Senin için ananas getirdim, limon getirdim, yeşilçay getirdim. Sarı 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 sarı. Yeter artık.
Ama muz.
Ama muz. <laughs> O kadar haklısın ki. Ops. Bunları da böyle yolladım. Yeşil çayımı ekliyorum.
Yeşil çay da oldukça antioksidan. İçerisinde kafein olduğu için zinde kalmamızı da sağlıyor. Bizi ayık tutuyor, güzel oluyor. Yani yeşil çayın tadını sevmeyen çok fazla insan var. Tadını hiçbir şeye benzetmeyen insan da çok fazla var. Bu böyle karışık meyveli ve ferahlatıcı bir içerik olduğu için onu bayağı hiç hissetmiyoruz. Yani su koysanız da aynı şeyi çıkartacak. Su koyup da yapabilirsiniz ama tavsiyem kesinlikle yeşil çay kullanıp yapmanız.
Çünkü içinde kafein var.
Bahar geldi, gezeceğiz, dolaşacağız. İnce ince giyinmeye başlıyoruz. Hastalıklara yakalanma ihtimalimiz çok çok artıyor. Korona zaten var. O yüzden böyle hem bağışıklığımızı da güçlendirsin diye bunu tercih ettik. Limonu böyle direkt içine de atabilirsiniz ama kabuğu çok fazla ekşimtırak tat veriyor. O yüzden ben öylesini tercih edemiyorum çok fazla. Ops. Bence yani bu şekilde bile çok güzel duruyor. Baksana. Güzel durmuyor mu?
Böyle içelim bence biz.
Ya böyle de içebiliriz ama şey işte. Bunları sonra yemeyeceksek istediğimiz besini alamayacağız. O yüzden karıştıralım, istediğimiz besini alalım diyorum ben. Ama böyle de güzel yani. <laughs> Dekoratif duruyor.
Tabii. Böyle küçük bir ışıklandırmayla çok tatlı bir şeye dönüşebilir.
Evet. Bu da böyle değişik renkli oldu demiştim ben sana. Sen demiştin gerçi bunu.
Sarıya dair hiçbir şeyimiz kalmadı gerçekten.
İç sarı. Şey var ya hani böyle iç güzellik diyoruz falan filan. İçi sarı işte, içi senin şeyin.
İçi beni, dışı seni mi yakıyor?
Evet. <laughs> Beni her şey yakıyor. Ben her şeyini çok seviyorum. Güzel oluyor. Tam yazlık gerçekten. Yani yaz tadı bu bence. Köpürdüğü için koyamadım. Böyle ağzına kadar doldururum.
Tam dibine kadar koymana gerek var mıydı gerçekten?
<laughs> Tadı güzel diyorum sana.
Tadı güzel de taşımaktan zorluk çekerim. Sen tabii durduğun yerde içeceksin. Ben onu oradan oraya götürüyorum. Şey yapıyorum falan yapıyorum filanca yapıyorum.
Tamam, özür dilerim. Bunu bence alabilirsin.
İnşallah. Alayım mı?
Alırsın.
Hadi bakalım.
Koku geliyor mu koku?
Aa, nane.
Evet.
Saf nane.
Evet. Taze nane yağı çıktı güzel. Mis, tertemiz.
Hiçbir şey kokmuyor. Sadece nane kokuyor gibi. Ama
İç bakalım. Test yapalım.
evet. Kokuyor. 5 üzerinden güzel bir koku ama tek bir koku. Şimdi bir sürü şey koyduk. Yeşil çay koyduk, nane koyduk, limon koyduk, ondan sonra böğürtlen, ananas koyduk ama sadece naneyi aldığım için diğerlerini fazla küçümsedi, fazla ezdi.
Bu da diğerlerini şey yaptığı için bana sadece nane kokusu geliyor. Bu naneyi sevdiğim için 3 veriyorum. Yoksa hani genel şeyin kokusunu alamadığım için çok özel bir şey değil şu anda bunun kokusu.
Evet. Ama nane kokuyor işte.
Güzel bir koku ama sonuçta bir özelliği yok, anladın mı? Nane kokuyor çünkü.
Ama nane kokusunun özelliği var.
Tamam, nane güzel kokuyor zaten.
Tamam.
Bak mesela nane kokusuna kaç puan veriyorsun dersen 5 derim.
Tamam.
Ama bu hayatı güzelleştiren smoothie'deki kokuya kaç dersen yine nane kokuyor. Ama içindeki bütün şeyleri yok ediyor gibi geliyor. Anladın mı? Bunu söylemeye çalışıyorum.
Evet, anladım. Tamam, okey.
O yüzden 3 veriyorum.
Tamam. Ben kaç vereceğim? Psikolojimi bozdun. Şu an çok etkilendim yorumlarından.
Ben manipülasyon yapan bir insan olduğum için.
Ben 3,5 veriyorum. <laughs> Açık arttırmada.
Görüyorum, arttırıyorum.
<laughs> Satışa sunmuşuzdur smoothie'mi. Evet, öyle. Tamam.
Tadına bakıyorum.
Bak. Biraz daha soğuk olmalıydı yine de bence.
Evet. Yuh
Meyveler çözülmüş birazcık. İçine buz atabiliriz aslında. Siz evde deneyecek olursanız eğer dondurulmuş meyveleriniz biraz çözülmeye başlamışsa kesinlikle içine küçük küçük buzcuklar da ekleyebilirsiniz. Daha soğuk, daha fresh olabilir böylelikle. Eğer dediğim gibi çalışıyorsanız, bilgisayarınız yanında içerken kullanacaksanız da daha fazla buz da koyabilirsiniz. Hep yanınızda soğuk soğuk kalır. Tadı.
Tadına 4 veriyorum. Yani genel olarak tadı güzel. Dediğin gibi bir tık daha soğuk olsaydı çok çok daha güzel olurdu. Böyle tam yaz mevsiminde yanıp hani içip böyle rahatlarsın. Onu şey yapardı. Onu sağlardı yani bu içecek. Onu hissedebiliyorum. Hani limonata içersin ya da bunu içer. Bu güzel bir alternatif yani her şey için. Ve limonatadan daha ferahlatıcı bir içecek gibi geliyor. Öyle bir olayı var.
Evet.
Benim önerim bir tık daha uzun durması. Şeylerin yok olması için. İşte tamamen çözülebilmesi için.
Evet, birazcık daha meyveleri biraz daha çözdürseydik daha iyi olurdu diyorsun.
Aynen.
Veya yeni bir blender alabilirim artık kendimize. Tekilden çoğula gitmiştir.
Böyle bir şey olsa güzel olabilir. Ama onun dışında kesinlikle tadını beğendim. Görüntüsüne kaç puan dersen tamamen 6 falan verebilirim.
Evet. Kokuda aldığım puanı burada hemen geri yükledim. Teşekkür ediyorum.
Ama gerçekten görüntü olarak çok. Yani bunu arkadaşlar bu arada şey de yapabilirsiniz.
Evet.
Yapın böyle. Ondan sonra koyun bir yere birazcık süs olarak dursun.
Evet.
Ondan sonra için. Tam böyle hani.
<clears throat> Instagram storylerinde biz bunu görelim bence.
Evet.
Instagram storylerinize koyarsanız hatta beni de etiketleyin. Ben de sizi kendi hikayeme koyayım.
Güzel fikir.
Evet. Böyle etkileşimde bulalım hep birlikte. Siz de ayrıca yaptığımız testten benim gibi puan verebilirsiniz bana. Ben de işte belki daha ileride bunu bir daha çekeriz. Daha farklısını yaparız, değiştiririz falan filanlar olabilir.
Yani ben buna 5 üzerinden herhalde 3 veriyorum ya. 3-4. Ya dediğim gibi o nane kokusu tamam, çok severim ama işte nane kokusu bir de yoğunluğu bir tık daha şey olsaydı, cıvık olsaydı, ben cıvık biliyorum, seviyorum biliyorsun, cıvık bir insan olduğum için.
Evet, evet. Sen içeceksin, smoothie değilsin. <laughs>
O yüzden bir tık daha şey olsaydı net 5'i alırdı yani. Ama dediğim şeyleri yapamadığı için yani 3-4 arası gidip geliyor böyle.
4 ver bari, hayatı güzelleştiren smoothie dedik şunu.
Evet. Hayatı gerçekten. Ama faydalarına bakacak olursak da böyle günde bir kez içilse herhalde. Yani böyle haftada her gün içilse 7 gün her gün tık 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 içsen çok rahatlatır yani.
Evet. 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 Kesinlikle. Zaten işte dediğimiz gibi düzenli olarak tüketmek gerekiyor ki faydasını görebilelim.
Ben başka bir şey sormak istiyorum.
Sor bakalım.
Bunun içine böğürtlen koydum ve takdir edersin ki böğürtlen mevsiminde değil. Sen bunları dondurulmuş alıyorsun.
Hı hı.
Bunların herhangi bir zararı ya da bir şeyler katıyorlar mı o böğürtlenlere? Mesela GDO falan bir şeyler oluyor mu?
Hayır, hiçbir şekilde besin değerlerinde bir oynama, kayıp falan olmuyor. Ama mesela kurutulmuşlar öyle değil. Bir tık bazı şeyler oynuyor. Daha fazla şekerlenebiliyorlar. Ya da kuruturken içine ekstradan şeker eklemek gibi durumları olabiliyor diye biliyorum ben. Yani çok bilmiyorum, hiç kurutmadım. Çünkü kurutacak yerim yok yani. Bir meyveyi alıp ben kurutamam. Ama buzdolabına bir fırın kağıdı seriyorum. Yani dondurucuma. Sonra dondurmak istediğim meyvelerimi, sebzelerimi oraya diziyorum. Ortalama 2,5-3 saatte zaten donuyor. Yani tabii bence buzdolabından buzdolabına farklılık gösterir. Sizinkisi daha hızlı, daha yavaş da dondurabilir. Sonra onları bir kabın içine koyup ben öyle muhafaza ediyorum. Zaten yani dondurulmuş gıda firmaları da aynı şekilde yapıyorlar. Araştırdığım, bildiğim kadarıyla. O yüzden hiçbir şekilde besin değerlerinde herhangi bir kayıp olması söz konusu değil. Dibinde azıcık kalmıştı az önce, onu da ekledim. Gördün mü bilmiyorum, yok artık o. Güzel. Ama sıcak bir tık yani. Neyse, hayatımızı güzelleştirir mi diyoruz?
Kesinlikle güzelleştirir.
Bizimle.
Bizim mi?
Evet, tamam. Evet, dediğim gibi siz de deneyebilirsiniz. Denediğiniz, yaptığınız içeceği de bana yollarsanız ben de hikayemde paylaşmak isterim. Hepimizin storiesinde böyle renkli renkli şeyler olsun isterim ben açıkçası. Bugünlük bu kadar. Sizleri çok öpüyorum. Çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.